David Luiz. David Luiz. Kalk. Hadi. Daha vlog çekeceğiz, kalk. Yeni bir vloga hoş geldiniz desene.
Hoş geldiniz. Git kahvaltını yap ya.
Yaptım oğlum ben çoktan.
Bu tuzlu meltem mi böyle? Genzimi yakan yoksa dokundu mu?
Gizli çekim.
Sarf ettim o sözler çekerken sahile.
Koray be.
7000 sinsi bir duman birer birer uçurumdan atlar hevesler.
Bir şarkı söyle be.
Olacak şey miydi şimdi senin yaptığın onca işin gücün üzerine bir de bu geçmiyor boğazımda, inanılsın sen yokken ekmek ne dedim.
Kanka. Arkadaşlar Koray'dan şarkı istiyorsanız, gerçi ben bu videoyu Türkiye'ye gittikten sonra şey yapacağım, yükleyeceğim ya. Biz yedek şarkı çekelim kanka senin için. Seni ünlü edeceğiz YouTube'da.
Hadi bakalım.
Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar, duşumuzu aldık. Kahvaltımızı etmedik. Ben ettim, bir tane şey yedim, kurabiye gibi bir şey yedim. Sona kalan dona kalır. <laughs> Şimdi Koray bir kahvaltı edecek, bir şeyler alacak. Ne yiyeceksin kanka? Su iç, su iç tok tutsun.
Simit ayran.
<laughs> Simit ayran. Şimdi bir şeyler falan atıştırırız. Ondan sonra da gideceğiz şeye, Torrance'a bir araba falan bakacağız. Bakalım ne olacak. Aha film çekiliyor lan. Şş, gel gel, film çekiliyor. Aa kanka baksana buraya, olay yok, yeni mekan mı açılmış? Kanka film çekiliyor, gel. Bu abi de kesin Türk. O da izliyor. Hollywood'da film çekimini izlemedik de demezsiniz artık. Neyse vaktimizi burada harcamayalım. Böyle bir ortam kurmuşlar kendilerine. Şunlar var mıydı hatırlamıyorum ya. Biz bunları görmedik. Kanka biz geldiğimizde bunlar yoktu ya, değil mi? Böyle şeyler yoktu değil mi biz geldiğimizde? Yeni ya, bunu herhalde bir günde mi oluşturdular? Ya da gündüz hiç bakmadık buraya. <laughs> Hollywood bulvarında yine kanımıza denk geldik.
Evet. Kayserili'ye denk geldim.
<laughs>
Aynen öyle diyorsun. <laughs>
Selamlar, iyi bayramlar herkese.
İyi bayramlar herkese.
Bizi çağırdık arkadaşlar. Şimdi gideceğimiz yere doğru lifte gidiyoruz. Yaklaşık bir 40 dakika kadar gideceğiz. Ondan sonra da arabamızı alacağız inşallah. Ne kadar ödedik lifte onu da söyleyeyim hemen. Yaklaşık 30 küsür dolar kadar da lifte veriyoruz. Çünkü gideceğimiz yere metro ile falan filan ulaşımımız bunun yaklaşık yarı fiyatı kadar olacaktı. Fakat bizi çok uğraştıracaktı. 3 tane falan aktarma yapacaktık. Şimdi Audi A3 koltuk kutu açılımı
Like 15 years old.
Is what?
yapıyoruz.
Greater.
Better than
Oh, okay, the other.
Sir, do you know Fenerbahçe?
Yeah.
Yeah.
It's best.
Yes, best. It's like Real Madrid.
Yeah, probably can beat Real Madrid too.
Yes, maybe Ronaldo will come Fenerbahçe.
Yeah, no, he's coming here.
No, every year Ronaldo is coming Fenerbahçe.
<laughs> No, he mentioned he likes Los Angeles.
<laughs>
Istanbul is better than Los Angeles. You know Istanbul?
Right? No,
Adamı trollüyorsun.
maybe I go later.
It's the famous city in Turkey.
No, yeah, it is. It is famous. Remember the movies, James Bond.
Yes.
James Bond will come to Turkey.
Adamı Türkiye'li yapacağız.
Yeah.
<laughs> Araba kiralamaya geldik. Bir Türk abimizi bulduk araba kiralamak için. Bununla ilgili detaylı bir video da çekeceğiz. Amerika'da araba kiralamak diye. Şimdi bize bayramdan dolayı baklava ve börek ikram ettiler. Evet, Koray, duygularını alalım.
Bana izlesem yetiyor şu an bana ya.
<laughs> Hasret kaldık. Şimdi Koray kardeşim arabamıza benzin pompalıyor.
Şu
<laughs> Şu anda Hollywood Sign'da doğru ilerliyoruz. Bakalım yukarıdan manzara nasıl? Güzel. Güzel mi diye. Altımızda da çok güzel bir manzara var. Şimdi Hollywood Sign'a geldik. Kapatalım arabamızı. Buradaki güzel manzaraya bakalım.
Hisar'dan bile güzel.
<laughs> Akhisar'dan bile güzel. Bir de karşı tarafa bakalım.
Hah orada.
Ha ne?
Hollywood.
Aha, yazımız da orada. Gerçekten arkadaşlar bu travel olayı çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. 3 aydan sonra orada bayağı sıkılmıştım. Rahatsız etmeyelim orada ablamızı. Evet, şu anda Hollywood yazısının olduğu yerdeyiz ama çok uzakta tabii, gözükmüyor. Abla da orada. Anne çekemedim gene. Anne. Şimdi yazımızı çekelim. Uf, biz nereye geldik Koray? Heh.
Akhisar'ımsı bir yer.
<laughs> Akhisar'ımsı bir yer. Geziyoruz buraları. Of, müthiş bir manzara var. <clears throat> Şöyle biraz daha kamerayı uzatayım.
İşte burası Los Angeles. Hadi gidelim. Şunun olayı neymiş ona bakalım. Grifty. Nasıl okunuyor?
Gryffindor.
Griffin. <laughs> Böyle bir yere geldik. Bakıyoruz etrafa. Çözmeye çalışıyoruz. Ne var ne yok. Aa, burası şey değil mi kanka? GTA'daki zengin adamın evi. Ha?
Kanka bilmiyorum. Bok da çıkabilir.
<laughs> Böyle geziyoruz ediyoruz ya. Bilmiyoruz falan. Şimdi biri yoruma yazar. Bunları işte biz biliyoruz da orası şuydu da buydu da şunu yapın bunu yapın. Ama bu video 3 ay sonra falan gelir. Belki 2 ay sonra gelir. Siz tadını çıkarın. Of, manzaraya bak Koray.
Ay birader.
Oo, manzara buradaymış. <laughs> Orası daha.
Büyük Akhisar.
Büyük Akhisar. <laughs> Büyük İş Bankası. <laughs> Müthiş.
Birader buna ne?
Müthiş. Hadi gel şurada devam edelim, yürüyelim. İnsan büyüleniyor. Lan daha geçen gün evde ben oturuyordum. <laughs> Nereye geldik buraya? Los Angeles'tayız.
Abi burası değil mi orası?
Evet, Koray buldu arkadaşlar. Gerçekten de varmış.
Dedim ya. Hissettim dedim ya.
Vay. GTA'dayız şu anda. GTA Los Angeles.
Şurada bir tane adamla buluşuyorduk, onu bulamamıştım ben.
Oo. Aha, Johnny Sins. Johnny Sins oldu. Neyse, şey yapmayalım fazla, adamlar rahatsız olur. Şimdi ne yapalım? Gidelim Beverly Hills turu yapalım mı?
Yapalım.
Hadi Beverly Hills turu yapalım. Şimdi burası neymiş ne değilmiş diye.
Kanka bence buraya GTA için yapmışlar.
Gidin evinizde öpüşün. Kanka ben çözemedim ya, bugün kapalı. Pazartesi günleri. Bakalım şöyle müze herhalde burası, müze gibi. İçeride şey var. Yunan, Munan, Mısır.
Aa şu çan vardı, çan. O çan buradaymış.
Illuminati'ci bunlar kanka, gel uzak uzak duralım. Şu an Hollywood'da Tokyo Drift yapıyoruz. Arkadaşlar Beverly Hills'i gezerken bakın ne bulduk. <laughs> Koray senin yerin.
Kanka şimdi geliyorum, iş görüşmesine gidiyorum şu an.
<laughs> Beverly Hills'e geldik. Şimdi Koray'a veriyorum kamerayı. Size Beverly Hills sokaklarını gösterecek. Oh, adam uyusun, biz de burada araba sürelim. Beverly Hills'ten çıktık. Şimdi Koray size Los Angeles'ı çekecek. Burası şehir merkezi.
Park ettik. Los Angeles Downtown'da yemek yiyecek yer arıyoruz. Aslında şuralarda falan AVM var ama Koray ne yapak?
Bankada yemek yemeyelim ya.
Hangisi? <laughs> Bakıyoruz şimdi arkadaşlar, bir yerde yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra da havaalanına gidiyoruz. Miami'ye uçacağız. Hadi şimdi bir pizzacıya geldik. 2 dilim pizza artı bir tane içecek 8 dolarmış. Onu yiyeceğiz. Fanta var burada da. Ananaslı Fanta. Şimdi size ananaslı Fanta kutu açılımı yapacağım. Bakalım. Of, efsane tadı var. Staples Center diye bir yer varmış. Oraya bakmaya gideceğiz. Yanında da Microsoft'un binası varmış. Gitmişken Microsoft'un binasını da çekeriz. Oğlum dur, adam patlıyor ya. Bak hareketlere bak. Buraya niye gelmiyor? <laughs> Vay be, güzel heykeller varmış. Ama burada şu anda tadilat var herhalde. Yok, konser mi? Konser alanı düzenliyorlar herhalde. Wow. Kapalıydı arkadaşlar, o tarafa giremedik. Burada Microsoft'un binası var. Dolanıyoruz buralara, bakalım. Şöyle birkaç tane mağazaya girelim. Eğer varsa elektronik eşya falan filan. Neler var neler yok görelim. Baktık arkadaşlar şöyle bir etrafa. Sadece yemek yenecek yerler vardı. O yüzden biz de şimdi geri dönüyoruz. Şimdi Mustang'i sahibine bıraktık ve havaalanına doğru geçiyoruz. Check-in'imizi yaptık arkadaşlar. Ben bir tişörtümü değiştirdim. Bugün uçakta uyuyarak geçireceğiz. Yaklaşık 6-7 saat kadar uçacağız ve Miami'ye gidiyoruz. Rako. Rako.
His first time flying.
Oo, tamam. Nereye gidiyoruz?
Oğlum alt tarafı Miami'ye gidiyoruz. Ne çok abarttın ya.
Arkanda adam yürüyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi Miami'ye gidiyoruz. Ondan sonra da başka bir yere gideceğiz. Onu söylemiyorum, sürpriz olsun. Ondan sonra da Türkiye'ye geri döneceğiz. Şimdi uçağa girdik. Uçağın uçuş süresi herhalde 8 saat kadar sürecek. Godomanların içkileri hazırlanıyor. Evet, burada da gördüğünüz gibi business'lar var. Uçuş süresi 8 saat sürecekmiş. Koray kendine şey aldı, boyunluk aldı. Ben 60 lira vermek istemedim ona.
Kanka bunlar zengin galiba.
Aynen. Adamın kaşları bile zengin bakıyor ya. 60 lira para verdi, almadı, ben aldı, ben almadım. Bundan sarılıp uyuyacağım. Hay bakalım, 8 saat bir gece.
İnşallah bu oyunu tutulur.
<laughs> Bir gece arkadaşlar uçakta kalıyoruz. Bunu da ekonomik olsun diye tercih ettik.
Bir de fazla uyuyalım diye.
Bugünlük de vlogtan bu kadardı.